Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar. Sizin şu anda anlık enerjilerinize bakıyor olacağım. Hemen geçmek istiyorum direkt konuya. Merkez enerjide siz varsınız, Koç burcusunuz, güçlüsünüz ve bir şeyleri fark ediyorsunuz arkadaşlar. Daha önce ya da yakın zaman enerjilerinde birilerinin gerçek yüzünü ortaya çıkaracak olabilirsiniz. Ya da zaten birileri sizin arkanızdan bazı şeyler çevirmeye çalışırken maalesef size yakalanacaklarmış gibi görünüyor. Bakar mısınız? Yani karşı taraf size doğru bakıyor, siz karşı tarafa doğru bakıyorsunuz. Yani burada zaten kılıç yedilisi bize güvensiz enerjilerden, hırsızlıktan, yani sizin her türlü zamanınızı çalan, vaktinizi alan, işte duygularınızı sömüren ya da emeklerinizi ziyan etme potansiyeli olan durumlardan bahseder. Zaten bu kişi de elinde kılıçları almış, hani kaçmak üzere, fakat bir yanıyla da yakalanmamak için acaba kim bana bakıyor? Hani arkamda biri var mı beni izleyen, gören diye kafasını çevirip arka tarafa doğru bakıyor arkadaşlar. Ve zaten bu sırada da sizi görüyor. Bakar mısınız? Zaten siz de direkt olarak bu kişiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hayırdır sen benden bir şey mi saklıyordun dercesine. Burada bir göz göze gelme durumu var. Bakar mısınız? Evet. O size bakıyor, siz ona bakıyorsunuz. Böyle bir durum var. <laughs> Ve artık önünüzü daha net görüyorsunuz arkadaşlar. Hani birçoğunuz bu duruma öfkelenebilir ama birçoğunuz da hani gülüyorsunuz sanki. Yani sen kimin arkasından böyle işler çeviriyorsun <laughs> dercesine böyle biraz karşı tarafı alaya alıyormuşsunuz gibi geliyor arkadaşlar bana. Yani karşı taraf da zaten böyle hani yakalandığını hissediyor. Yani orada bir göz göze gelme durumu var. Bu da zaten karşı tarafın kendini bir şekilde ele vereceğini gösteriyor. Karşı taraf sizi güçlü buluyor. Yani böyle güçlü, kendinden emin, belli bir noktaya gelmiş, gerek manevi anlamda gerek maddi anlamda hani belli bir noktaya gelmiş, güçlü. Yani duruşu sağlam bir insan olarak buluyor. Ama kendisi işte böyle hani bazı oyunlar çevirmeye çalışıyor gibi görünüyor sizin arkanızdan. Ama yine de tabii ki de sizler her şeyi fark ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Eğer ki geçmişte ya da yakın yakın zaman içerisinde hani böyle bir durum yaşayabilirseniz eğer bu durumu çok sağlıklı bir şekilde atlatacağınızı görüyorum arkadaşlar. Bu kişi sizden bir şey çalamayacak. Gerek emeğinizi, gerek sevginizi, gerek işte her neyse konu çalamayacak olarak görünüyor arkadaşlar kartların verdiği enerjiyle ilgili olarak. Ve tabii burada İmparatoriçe kartına da değinmek gerekiyor. İmparatoriçe kartı bolluğu, bereketi Doğmak üzere olan başlangıçları temsil eder. Çünkü İmparatoriçe kartında İmparatoriçe hamiledir. Dolayısıyla hamilelik nedir? Önce içimizde bir şeyler başlar, bir potansiyel oluşur. Daha sonra biz bunu dış dünyaya getiririz. Dolayısıyla burada bazı durumların başlama potansiyeli olacağını görüyorum. Geçmişte size böyle hatalar yapmış, yanlışlar yapmış bir kişiyle ilgili de yeni başlangıçlarınız olabilir. Ya da ne olabilir? Eğer böyle birileri sizi sömürdüyse arkadaşlar, siz bu sizi sömüren kişilerden arınıp hayatınıza kaldığınız yerden çok daha güçlü bir şekilde devam edebilirsiniz gibi görünüyor. Aşk hayatı ile ilgili olarak da hani gerek maddiyat gerek aşk hayatı gayet güzel gelişmeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Kartların enerjisi, İmparatoriçe kartı zaten Boğa burcu enerjisi taşır daha çok. Ama yine de terazi burçlarıyla da tanışabilirsiniz. Yine kendiniz gibi Koç, Aslan, Yay burcuna mensup kişiler de gündeminizde olabilir. Yani hayatınızda daha çok gitgide böyle yaklaşmakta olan baharın da enerjisiyle birlikte her şeyin daha pozitife doğru gitmeye başladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Yani burada her ne kadar daha önce sizi zorlayan durumlar olduysa, size güven vermeyen bir takım durumların içinde yer aldıysanız da kendinizi bu durumlardan kurtaracaksınız olarak görünüyor. Bir şekilde sizin arkanızda dönen, yanınızda dönen artık her şeyi fark edeceksiniz ve size karşı maske takmış insanlar maskelerini zaten kendileri çıkarmak zorunda kalacaklar. Çünkü zaten sizin onları bir şekilde takip ettiğinizi, bir şekilde fark ettiğinizi anlayacak bu kişiler ve ister istemez kendilerini ele verecekler olarak görünüyor. Yani güzel enerjiler geldi açıkçası baktığım kadarıyla. Bir de sizler için ne yapalım? Melek kartı da çekelim. Bir dakika. Evet, Koç burçları için enerjiler nedir? İstediğin şeylerin olması için sabırla bekle. Veya sizi çok bekletmiş bazı kişilerin neden sizi beklettiğini anlayabilirsiniz. Bir dileğiniz oluyormuş ve evet diyor. Evet, kalbindeki sorunun cevabı evet. Yani eğer bazı bir takım sorular varsa aklınızda, Cevaplanması gereken, ihtiyaç duyduğunuz şeyler varsa bu konuyla ilgili. Diyor ki kalbinizin sesine güvenin. Senin aklından geçen, kalbinden geçen şey zaten hani evet, yani cevabı evet diyor. Burada da dileğin oldu diyor arkadaşlar. Demek ki sizin bir dileğiniz gerçekleşebilir. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil diyor. Sabırla beklemiş olabilirsiniz. Bakın bu kişinin kendini ifşa etmesini sabırla beklemiş olabilirsiniz. Ve artık bu kişinin neler çevirdiğiyle ilgili her şeyi fark edeceğiniz için de dileğiniz kabul olabilir arkadaşlar. Ve artık aklınızdaki sorunun cevabını alıyorsunuz. Ve bakın burada da içindeki çocuk kartı geldi. Zaten burada da İmparatoriçe kartı vardı. İmparatoriçenin hamile olduğunu söylemiştik kartın anlam gereği. Dolayısıyla burada sizin için yeniden oluşacak bir takım şeyler var. Yeni bir sayfa olabilir, yeni bir aşk, yeni bir iş. Böyle hayatınızda çoğalacak olan bolluk, bereket enerjisi olabilir ve bu konuyla ilgili de çevrenizden, arkadaşlarınızdan, sevdiklerinizden destek görebileceğinize de işaret ediyor kartların enerjisi. Evet, sizler için açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer uyumlanabildiyseniz kanalı takibe alabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.